Evet. Sarıyer Otomotiv farkı. Özgür Usta'nın farkı. O kadar da yakıştı ki, o kadar da dengeli oldu ki araba.
Evet İbrahim abi, ölçtük, tam on beş santim yükselmiş aracımız. Önde arkada aynı.
Eline sağlık abi. Harika bir...
Şu an altına
Yani arkadaşlar ee, arazide kampa gittiğimizde altına döşek serip yatılacak oldu resmen yani. O kadar mı ki yükseldi.
ikinci aracımızı aldık içeriye.
Evet, ikinci aracımızı da gösterelim. Burada bakıma gelen ee, Suzuki'miz. Evet. Harika bir aracımız bu da yine Suzuki keza.
Var sırada bekleyenimiz var. Yüzümüz var efendim.
Sırada bekleyen L iki yüzümüz var. Oraya da geleceğim ustam. Sarıyer Otomotivi herkes görsün. Burada bir Navara'mız var.
Naim Usta.
Navara'mız ee, elin bir kaza sonucu arkadaşlar ee, turbodan su çekti. Onun bakım işlemi yapılıyor. Naim hocam, ee, geçmiş olsun hocam.
Yeri kokuyor arabayı.
Evet.
Kapıları açar.
Burada yine bakım için bekleyen bir tane L iki yüzümüz var. Canavarımız. Evet. Bunu da şöyle alalım. L iki yüzü. Bu araç da bakım için bekliyor. Arka yükseltmesi olmamış dedi gelen arkadaşımız. Arkasını biraz daha yükseltme yapacağız. Evet. Yani şu Sorento'da harbiden muhteşem muhteşem oldu ya. Şundaki boşluğa bakın abi. Alttaki arkadaşlar. Devasa bir şey oldu. Özgür Ustam. Ee, eline sağlık. Kia'mız on numara oldu.
Size sağ olun efendim.
Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yükseltme, bakım, ihtiyacı olanları bekleriz. Gruptan gelecek olursalar ekstra fiyat yapacağız o arkadaşlara.
Ekstra grup indirimi de olacak diyor arkadaşlar.
Aynen.
Offroad gruplarında paylaşacağız. Ee, bu videoyu aynı zamanda YouTube kanalımızda paylaşacağız. Beğenip paylaşmayı da unutmayalım. Sarıyer Otomotiv e, İstanbul Pendik Kurtköy'de arkadaşlar. Google'a da Sarıyer Otomotiv diye yazdığımızda e, adresimiz oradan direkt çıkacaktır zaten. Herkesi bekleriz. Ee, Özgür Usta farkıyla. Özgür Sarıyer.
Gerekeni siz söylediniz zaten. Teşekkür ediyorum abi.